Şu anda Türkiye'nin tamamında büyük seyahat acenteleri ve e, özellikle seyahat ve gezme planı yapan e, misafirlerimizin büyük çoğunluğu Şanlıurfa ve Güneydoğu'yu tercih ediyor. O bakımdan şu anda otel doluluk oranlarımız yirmi dokuz Ekim haftası için söylüyorum. E, neredeyse yüzde yüz doluluğa ulaştık. E, bu bakımdan e, gelmeden önce muhakkak otel rezervasyonlarının yapılması gerekiyor. Ama hafta içerisinde yine e, boş yerlerimiz var. E, şu da var, özellikle yirmi dokuz Ekim haftası ve otuz bir Ekim'e kadar e, bölgeye gelemeyen, Urfa'ya gelemeyen misafirlerimiz bir Kasım'dan sonra bölgemiz hem mevsimsel olarak hem de öze-, özellikle sıcaklık ve soğukluk etkisi bakımından çok güzel gezmeye ve görülmeye değer ve çok lezzetli yemeklerimiz halen devam ediyor.
Farklı bir enerji almak için yine Urfa'ya gelmek lazım. Öyle olunca da Urfa turizm akınına uğradı. Ve Urfa aslında hak ettiği noktaya doğru gidiyor. yedi bin üç yüz dokuz kapasiteli yatağımızın hemen hemen hafta içleri yüzde doksana, hafta sonu ise yüzde yüze de doluluk oranı var. Turistlerimizle de görüştüğümüz zaman soruyorum onlara. Bizim diyorum en çok neyimizi sevdiniz? Şunu söylüyorlar. İnsanınızı sevdik. Çünkü bu insanlar sevginin, hoşgörünün, sabrın, yani kısacası Eyüp Peygamber'in, İbrahim Peygamber'in yansımasını gönüllerine almış cömertliğin çocukları. Bu nedenle insanımız seviliyor. Ama bunun yanında her bir güzelliğimiz ayrı ayrı onların gönüllerine hitap ediyor.
Şanlıurfa'da şu an hiçbir otelde yer yok. Urfa'ya gelmek isteyen misafirlerimize tavsiyemiz, gelmeden önce mutlaka otellerle iletişime geçiniz. E, yer talep ediniz, rezervasyon yaptırınız. Aksi takdirde burada o dolulukta sıkıntı yaşayabilirler.